Birleşik İtalya'nın ilk kralı Duomo di Milano, Emanuela'nın galeriyası. 2 gün keyifli bir şekilde vakit geçirebileceğiniz güzel bir yer. Aşk yaşıyorlar ve Da Vinci ölene kadar sürgün yedikten sonra
De sahip çıkıyor. Sportsalara sahip çıkıyor. Çünkü diyor ki adam ne yaptıysa yaptı. Ama sonuç olarak bu şehre
çok böyle şirin tatlı bir oda. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Biz İtalya'dayız. Osman'la beraber Büyük İtalya turuna çıktık. Bugün 2 gün konaklayacağımız Milano şehrindeyiz. Dilimin döndüğünce size tecrübelerimizi, maceralarımızı anlatmaya çalışacağım. Bize çok güzel anı olarak kalacak. Sizin de keyifle seyredeceğiniz İtalya serimiz başlasın. Şu an Milano Katedrali'nin önündeyiz. Namı değer Duomo di Milano. Hemen onun sağında şu Emanuela galeriyası görmüş olduğunuz gibi. Emanuela da kim derseniz şu meydanın tam ortasında bir heykel var. At üzerinde bir kral. Namı değer kralımız. Başımın üstünden kuşlar geçiyor bu arada. Birleşik İtalya'nın ilk kralı. O yüzden onun adını, sanını, heykelini her yere yapmışlar, vermişler. Böyle bir güzel meydan. O katedral fotoğraflarının önü böyle kalabalık oluyor bu arada. Duomo di Milano Katedrali. Arkamda bir konser veriliyor. 600 yıl kadar sürmüş inşası ve üzerinde 4000'den fazla heykel olduğu söyleniyor. Mimari gotik bir mimariye sahip. Öğrendiğim bilgileri aktaracağım size. Gotik ne demek? Arşa, göğe yükselen mimari bir yapı. Yani amaç Tanrı'ya, Allah'a yükselmek, ona ulaşmak için yapılan bir mimari. Hemen detayları göstereyim size. Şu sivri sivri yapılar gotik mimarinin bir simgesi aslında. Doğal olarak da İtalya'nın simgesi haline gelmiş burası. Bu arada bu katedral ilk 5 katedral arasında, yani dünyadaki en büyük ilk 5 katedral listesinde. Ama o sıralamayı da gotik mimarideki yükseltiye göre veriyorlar. Birincisi Köln'de olan bir katedralmiş. 126 metre uzunluğunda. Burası 102 metre uzunluğundaymış. Aynen, ikinciydi, evet. Yanlış bilgi vermek istemedim. İkinci katedral oluyor. Uzantıyı da arttırmak için, yani yükseltiyi arttırmak için arkasındaki Meryem Ana Kilisesi'ni, Meryem Ana heykelini koymuşlar. Buraya görüntüsünü eklerim size. O da biraz yükselti verdiği için öyle bir ihtişamlı görüntü yapmışlar. Bir de katedralin önünde bir kapı var. Onu göstereceğim şimdi size. Şurada yeşil bir kapı var. Bu kapıya dokunmanın bir anlamı, manası varmış ve kişiye şans getirdiği inanılıyormuş. Hatta bazen önünde sıra oluyor. Şu an çok yoğun değil. Dokunulan yerler aşınmış. Görebiliyorsunuzdur umarım.
Yani bu tarz inanışlar her yerde var. Bak kapı aşınmış. Görüyor musun? Biz de dokunalım ya. İlk önce sen dokun, sonra ben. Çok güzel değil mi Osman?
Manyak mısın? Dehşet derece.
Galeriyanın içi bu şekilde. Zaten birçoğunuz fotoğraflardan falan görmüşsünüzdür. Ama gerçekten çok ihtişamlı, çok kalabalık ve de çok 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 güzel.
Ne zaman gelmiş ya bomboş? Sabah erken gelmiş herhalde o.
Şimdi şurada kalabalığın olduğu yerde bir boğa figürü var. Şöyle yerdeki mozaikler gibi ve şöyle bir batıl inanış var. O boğa figürünün ayağına tabanınızla basıp, bakın şurada birisi dönmeye çalışıyor. Tabanınızla basıp saat yönünün tersine 3 defa döndüğünüzde size şans getirdiğine inanılıyor imiş. Bakın fıtı fıtı dönüyorlar, dönmeye çalışıyorlar ama abla ters dönüyor. Evet, hatta bakayım görebilecek misiniz? Orası aşınmış bir durumda. Duomo Katedrali'nin hemen sağından, yani galeriye girdiğinizde Emanuela'ydı galiba, o Birleşik Kral'ın galeriyasına ismini verdiği galeriye girdiğinizde dümdüz ilerliyorsunuz ve çıkışında Da Vinci'nin heykeli var ve heykelin altında da 4 tane daha ufak heykeller var. Hepsi, 3 tanesi bu arada Da Vinci'nin çırağıymış. Bir tanesi de hayat arkadaşı diyelim. Hayat arkadaşıymış. Da Vinci'nin hikayesini bu arada size anlatacağım. Heykele geleyim, göstereceğim şimdi. Şimdi galeriyanın tam çıkışında, çıkış şurada kalıyor bu arada. Heykel hemen şu noktada. Şimdi buradaki büyük heykel Da Vinci, onu size göstereceğim ama şu hemen arkasında kalan heykel Salaino, Da Vinci'nin hayat arkadaşı. Yani şöyle önden de göstereyim.
Evet. Şu Da Vinci heykeli. Altında da 4 tane küçük heykel bulunuyor. Bu heykeller onun çırağıymış. Şu noktadaki de Salaino aşk yaşıyorlar ve Da Vinci ölene kadar, sürgün yedikten sonra can verene kadar yanında sadece, yani hiç başından ayrılmayan hayat arkadaşı Salaino varmış. Onu da böyle heykelleyip ona ödül olarak sunmuşlar. Da Vinci heykelinin hemen arkasında şu La Scala tiyatro binası var. Çok meşhur ve çok büyük bir tiyatro binası. 2500 kişiye varan bir kapasitesi vardı değil mi? Yoksa daha mı fazlaydı?
2500 kişilikmiş yani yeni tadilattan sonra 2500 kişilik olmuş.
Afiyet olsun kocam.
Bence güzel bir düşünce bu.
<laughs> Birleşik İtalya'nın ilk kralı Duomo di Milano. Şurası da Emanuela'nın galeriyası. AVM şeklinde düşünebilirsiniz. Böyle bir meydanı var. Şurası tur rehberimiz şuradan ilerleyen caddenin Osman Bey Şişli olduğunu, şuradan aşağı giden caddenin de Nişantaşı gibi olduğunu düşünmemiz gerektiğini söyledi. Böyle bir meydanı var, eğlenceli.
Şurası da ikisinin ortası dedi, değil mi?
Evet, şu cadde de böyle devam eden boylu boyunca. Bu arada bu caddenin devamı şeye çıkıyor. Starbucks'ın o fabrikasının olduğu büyük inşa edilen mağazaya çıkıyor. Da Vinci'nin heykeli de bu galeriyi bitirdiğimizde hemen bunun bitimindeydi, o size anlatmıştım. Küçük yani Milano 2 gün keyifli bir şekilde vakit geçirebileceğiniz güzel bir yer. Kaybolmazsınız burada. Yani her sokak bitiminde ya da başlangıcında bildiğiniz gördüğünüz bir yere çıkıyorsunuz. Ve bilindik yerler oluyor. Güzel yani belirleyici noktalar olduğu için simgeler rahatlıkla yolunuzu bulabiliyorsunuz. Böyle. Gelsene. Çok güzel kokuyor. Herkese tekrardan selam. Milano'da konaklayacağımız, ilk gece konaklayacağımız otele geldik. Normalde otel konusunda beklentilerimizi çok düşük tutmamız söylendi. Ama biz odayı beğendik ya. <laughs> Çok böyle şirin tatlı bir oda. Şimdi size göstereceğim.
Balkonumuz var.
Balkonumuz varmış. Hemen geliyorum.
Yani bahçeye açılıyor.
Şöyle bir lavabo var.
Bakınız. Şu kitlerde var. Yani her otelde olmayabileceği söylenmişti. Bak Osman, taharet musluğu burada da var. Ama o yabancıların olan musluk. Her yerde ayna var. Her yerde ayna var. Çok güzel. Şimdi odayı göstereyim size. Kocaman bir televizyon koymuşlar. Eski tip avizeler. Yine bir ayna. Otelin lobi kısmı da full ayna bu arada. Burası da ayna.
Klima da var.
Klimamız da var.
Değişik duvar kağıtları falan. 80'lerden fırlamış gibi.
Evet, çok böyle eski tip odalar olur ya. Şaşırdık mı? Burada da bir ayna var. Hepsi çok güzel. Şöyle balkonumuzu göstereyim size.
Balkon değil, bahçeye açılıyor değişik.
Wow, bahçeye açılıyor burası. Bakar mısınız? Göremiyorsunuz tabii, çok karanlık. Bizim Milano'daki ilk izlenimimiz güzel, çok çok güzel. Kaldığımız otel burası bu arada. İki katlı şirin bir otel. Alışverişimizi yaptık ve poşete tabii ki de para vermedik. <laughs> Elimizde taşıyacağız.